Hayatının damla damla akışını izle.
Yampiri Yengeç <laughs> önceki maçta aynı adam vardı. Of, espri mi ciddi mi hala anlayamadığım konulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu isim sistemi geldikten sonra chat'e bazen böyle ayda bir bir kişi gelip diyor ki abi Kayacıl <laughs> önceki maçta da Kayacıl vardı diyor. Vallahi anlamıyorum ciddi mi değil mi? Ayda bir olduğu için yani şaka olup olmadığını anlamıyorum da. Ekko Yasuo banlamış, Talon Zed banlamış. Şimdi Ekko'nun Yasuo banlamasının bir sebebi var. Çünkü Yasuo W ile adamın şeyini, dalgasını bozuyor. Ekko mid lane oynuyor. Ekko mid lane ise inanılmaz güçlü bir takas yeteneği var Ekko'nun. Ona karşılık verebilmek için bizim de agresif ürünlerle oynayıp üstüne bir de adamın attığı E Q auto atak elektro kombosunu yok etmek için kemik zırh giriyoruz. Yoksa ağzımıza sıçar. Sıfır şaka. Gerçekten çok güçlü. Normalde yenilmez de oynayabilirsiniz buraya ama ben koridorda dayak yememek için aldım bunları. Ben Ekko'nun mid lane olduğunu düşünüyorum. Allah kahretsin, Talon mid lane'miş. Ee, yenilmez olsa çok daha iyi olurdu. Sağlık olsun, sağlık olsun. Ben Minyon'a vurmayı unuttum, pardon. Pardon.
Bunca kan heba olmasın.
Devam. Bunu aldık. Bunu aldık. Bugün mini matchup'larda yaptığım her şeyi Talon'a da uyguluyorum. Ne yaptık mini matchup'larda? Neydi? Mini matchup dediğim şey nedir dostlar? Yakından vuran şampiyonlardır. Talon, Katarina, Sylas gibi. Last hit atmak, minyonlara last hit atmak, son vuruş atmak, dokunmamak. Adam yaklaşırsa adama Q atmak. Şekil A'da olduğu gibi, şekil B'de olduğu gibi. Adam yaklaşırsa auto atak atmak. Talon'un ikinci W'suna az önce W attım. Devam edelim. Kanamasını almadık Talon'un. Eğer ki kanamasını alsaydık bundan çok daha fazla hasar yiyecektik. Yani şu an ölme ihtimalimiz var mı? Var. Neden? Ignite'e basacak. Kanamayı patlatacak. Öleceğiz. Talon birazcık sıkıntı bir şampiyon. Dikkatli olmazsak bir anda burst yiyebiliriz. Ne olduğunu anlamayız bile. W'muzu genelde Talon'un ikinci dönüşüne saklamamız gerekiyor. on beş C S'e on bir C S. Devam. Öldük. Yok. Adamın potion'u gitti. Bizim potion'umuz gitti. Ben Vladimir oynuyorum. O adam Talon oynuyor. Sıkıntı yok. Sen dert etme. Sen minyona odaklan. W'nu doğru zamanda kullan. Kafi.
Kırmızı Q atmaya çalıştım. Yemedi. Döndüm. Last hit'imi attım. Tekrardan karakterimi geri doğru çekip last atmaya devam ediyorum. Ototak attım. Kemik zırhım var zaten. Orada pasifini patlatamadı. W kullanmama gerek yoktu. Çünkü yavaş combo attı. Devam ediyoruz. Kırmızı Q'm geldi, adamın üstüne koştum. Yedi. Geri çektim karakterimi. Adamın bir tane daha potion'u vardı. O da gitti. Hemen bir eğri kızart Q attım. Karakterimi geri çektim. Last atmaya devam ediyorum. Hemen kırmızı Q'm geldi. Üstüne koştum.
Herkesin
Kullanmıyorum. Neden? Çünkü adama Q atacağım. Eğer ki o Q'yu kullansaydım Q'm cooldown'da olacaktı. Ve bu adama eğri kızart Q'mu vuramayacaktım. Hop bu şekilde. Ne oldu? Adamın canı biraz daha azaldı. Çünkü Q'mu kullanmadım. Kırmızı Q'mu kullanmama gerek yok. Canımı doldurmama gerek yok. Şu an zaten gayet iyi bir durumdayım Talon'a kıyasla. E'ye bastım, ikisini aynı anda aldım. Bekliyorum. Niye bekliyorum? Avantaj bende. Anlıyorum. Pekala.
arkamda enkaz bırakır.
Buraya pushlamamı istiyor. Dive atmak istiyor jungle'ımız. Ama elimden geldiğince pushlamaya çalışacağım şimdi. Birazcık Vlad olduğumuz için yavaş push'umuz. Auto ataklarımı kullanmaya başladım. Skill'lerimi kullanmaya başladım. Jungle'ımız dive istiyor. Geldim. Auto atak attım. E bas çek yaptım. Kızartı kullandım burada. Allah. Öldün kanka. Brother sen öldün brother. <laughs> Aslında Talon da oynuyorsun. Adam duvardan atlayabiliyor. <laughs> Biz bunu niye denedik ki Talon'a? Ben e, yüksek ihtimal slow push yapıp o adamı dive'layacaktım. Slow push'taydı benim şey. Halledecektim orayı. Pushlayacaktım, ölecekti adam. Şimdi Talon kill aldı. Neyse olsun. Sorun değil. <laughs> Buradan ee, külliyat artı ayakkabı aldım. Devam ediyorum.
Olmazsa
kırk dört milyonum var. yirmi dokuz milyonum var. Ben kill almış gibi bir şeyim zaten karşısında. Aleykümselam. Hoş geldin. Malzahar güçlü mü? Yani tartışılır. Çok takımına bağımlı bir karaktersin. Güçlü dediğimiz karakterler genelde kendi kendine yetebilen karakterler oluyor. O yüzden Malzahar çok önermiyorum. Ünlem matchup yazıp Vlad'ın counterlarına bakabilirsin.
burası benim krallığım.
Altı oldu. Ignite'da kombosunu attım. Öldüremedik. Ama ölmedik de. O Ekko kill'ini almasaydı, pardon Qiyana kill'ini almasaydı yüksek ihtimal öldürmüş bu adam burada bu hamle yaptığı için. Çünkü level alamayacaktı. Level alamayacağı için de ölmüş olacaktı. Benden çok fena X P çaldın şu an. İnanılmaz derecede X P çaldın şu an. Haberin olmadan baya, baya bir dayak attın bana. Hasarım yetmeyecekti ona. E at, E at kule. Ulan Lulu, ulan Lulu. Ulan Lulu. Sana güvendim, o adama Q attım. Çünkü word olacaktı arkamda olduğun için. Abi X P <laughs> oh, yok ettin beni. Benim X P'yi yok ettin. Benim X P'yi yok ettin yani. Yok ettin. sekiz level falan olmam lazım şu an. Yok ettin X P'yi. Yine ölecektik. Birebir gittik. Devam. <clears throat> Oo, bunu kanka tutabilir misin bunu ya? Şimdi E Q ulti kırmızı Q'm W'ma öleceğini biliyorum ama tabii adam ölene kadar <laughs> ne yazık ki da yani ultimiz adamı bitirene kadar ultimiz dört saniye kafasında beklettiği için. elli K takipçi özel etkinlik olur mu? Hmm, ne yapabilirim? R P verebilirim size. R P çekilişi olabilir. S S vereyim ben burada. Talon burada yok. Bir tık sıkıntı bir maç olacak bizim için. Talon dediğim gibi gereksiz bir kill aldı. Aslında baya baya öndeydik. Adamı slow push'la birlikte mahvedecektik. Oyunu bitmişti ama şimdi karşılık verebiliyor bize. Sıkıntı yok. yetmiş üç C S'imiz var. elli bir C S'i var. bir kill'e iki kill oldu. Orası bir tık sıkıntı ama şu an level'da da öndeyiz. C S'de de öndeyiz. Karakterimiz de gayet güzel bir karakter. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. İlerleyen e, oyunda late game'e doğru benim karakterim zaten her türlü Talon'un damage'ını tanklayıp üzerine öldürebilecek konuma gelecektir. Ama bunu yaparken kesinlikle ama kesinlikle bu hale gelmeden önce ölmememiz lazım. Minyon kaybetmememiz lazım. Bedavadan o hale gelmeyeceğiz.
Bu ne? Ölmeleri lazım bunların. Ama oh, çok güzel Ghost, çok güzel E Q. Bir saniye geç kalsak bayılacağız. Nice. Lulu'nun ultisi var. Nasıl öldük burada bilmiyorum. Qiyana'nın ölmemesi lazım. Well played, well played, well played. Hem kendimize well played hem Talon'a, e, Qiyana'ya well played. Şimdi burayı full pushluyorum, base atıyorum. Kırmızı Q arkaya, E W'ye bastık. Gördüğünüz gibi bütün minyonlara vurduk. Şimdi burada durmayacağım plate almak için. Burada plate almak için durursam aşırı derecede zaman kaybedeceğim. E, Talon çoktan mid lane'e gelmiş olacak. Ve tempo kaybedeceğiz. O yüzden burada bu kuleyi almayı tercih etmiyorum. Gece tırpanı bitirdim. Aslında roket kemer almamız gerekiyor bu maça. Sadece çok fazla fight döndüğü için, çok fazla gank yediğimiz için gece tırpanın verdiği o hareket hızına ihtiyacım olacağını düşünüyorum. Kişisel Instagram hesabımı Nur Cemal'i merak ettim. Google'a Archelaus yazıyorsun, görsellere tıklıyorsun. Tüm bunları yaparken bu spor destek olabilirsin. Doğru. Level biraz top mu iyi? E, top lane de iyi, mid lane de iyi. Sıkıntı yok. Mid lane daha iyi ama. Wild video ne zaman gelir? Wild Rift videolara gelmeyecek. Ben Wild Rift yayıncısı değilim. Koreli base'e atamazdık orada. Maalesef. Bura Talon yukarıda olduğu için hızlı bir şekilde pushlamam gerekiyor. Burayı hop pushladık. Yukarıya tıkladım. Qiyana savaşıyor. Neden roket çıkmam gerekiyor? Çünkü air oynuyorum. Damage'ım olmayacak late game'de. Damage'ım olmayacak çünkü late game'de. Ve bizim takım kaybediyor. Problem. A P oynuyor bile. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Talon yumrusunu almış. Sağa sola koşup last hit atıyor killere. Problem mi bizim için? Kesinlikle değil. Minyon kesmeye devam. Bakın minyon sayıma. Ee, çok iyi olmasa da gayet iyi. Bir yüzde on üç olması gerekiyordu. Sıkıntı yok. Plate aldık buradan. Talon'da beş kill var. Bende iki kill var. yüz on C S var. Şu an Talon'un Talon'dan daha güçlü. Merak etmeyin. Önemli olan burada minyon kesmek, ölmemek bile de bir de. Aklınızda bulunsun. Charge Vlad kötü kostümü. Oynama Charge Vlad'la.
W'mu Ekko'nun ultisine beklettim. Gördüğünüz gibi hasarı çok rahat bir şekilde tanklayabiliyorum ikisini de. Çünkü level'ım var, minyonum var. Kill almama gerek yok Talon gibi. Minyon kesip ölmemek de beni güçlendiriyor. Bu kuleyi alamayacağız. Talon base atıp gelecek falan filan. Bize ignite atacak. Öleceğiz. Base atıyoruz burada. Ayakkabıya tıklıyoruz. Ya da ayakkabıya tıklamadan önce paramız varken hazır. Bence Rabadon'a tıklayabiliriz. Bastım buna. Bir tane totiş aldık. Vladimir'de kontrol totemi almak için mitik eşyaya sahip olmamız gerekiyor. Mitik eşyayı almadan önce kontrol totemine basarsak bu bizim için hoş değil. Lütfen paranızı harcamayın. Önce mitik eşyanızı bitirin. Ondan sonra kontrol totemine tıklayın. Burada niye Rabadon gidiyorum? Çünkü param çok fazla. Alt eşyayı almama gerek yok. Base attığımda bin iki yüz gold'dan fazla gold'um vardı. Bu gold'umu aşırı büyük sopaya harcayıp Rabadon'u hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Bu çocuk öldü. Pinglerimi dinlemeyecek. Hemen hızlı şekilde ittiriyorum. Çünkü Talon top lane'de. Ee, klasik Talon top lane'deyken Ekko burayı tutuyor. Sabahtan beri aynı hareketi yapıyorlar. Volibear ölecek. Umarım ölmez.
Wonderful.
Tamam, ölmedi. Hmm, buraya savaşabilir miyiz bilmiyorum ya. Ha, öldü, tamam. Çok güzel. Yurtanyel. Bu da öldü. Süper. G G, maç bitti. Devam ediyoruz. <laughs> Yoldan geçen her şeyi alıyorum ya böyle. Evet, minyon sayımıza bakıyoruz. Vladimir oynamanın Vladimir oynamak bir sanat bu arada. Gerçekten sanat yani. Çok güzel bir karakter ya. Bayılıyorum. Şu minyonu şu şekilde kes, ölme falan filan, harbiden çok güzel karakter. Bayılıyorum ya. <laughs> Çok güzel.
Wonderful.
S S vereceğim burada. Ünlem atacağım. Şimdi buradaki minyonları aldıktan sonra base atıp bir tane de aşırı büyük sopa ekleyebilirim. W'ye basıyoruz. Kaçıyoruz. Bay bay. Ünlem on bir yazıp bakabilirsin. Vladimir'le ultimize vermiyoruz. Ultimizi fulllemeden önce E'mizi fullüyoruz. Sonra ultimizi fullüyoruz. Bir tane daha aşırı büyük sopa aldım. Sihirbaz pabuçlarını tıklayacağım. Herhangi bir eşyaya tıklamama gerek var mı? Var. Bana niye kimse söylemiyor? Çantanda kara mühür yok abi. Mal mısın? Niye demediniz bana? Farkına değilim. Uykum geldi pardon. Devam. S S veriyoruz mid lane'de. Ünlem atıyoruz top lane'e. Buradan gelebilir Talon. Yusuf teşekkürler. Tier bir sub'ın için. Hoş geldin. Ee, Bakın E'ye baktığımız zaman, geliştirdiğimiz zaman hasarı, cooldown'ı, attığı slow, her şey scale oluyor. Fakat ultiye baktığımızda bize sadece yüz hasar veriyor. Dolayısıyla bizim burada E'yi fulllememiz çok daha iyi oluyor erkenden. Daha worth. Ulti boş. Ne cooldown düşüyor ne bir şey. yüz hasarı ihtiyacımız da yok. Zaten E'yi fulllediğimizde o yüz hasarı hayli hayli alabiliyoruz. Gidip Jhin'i öldürmeye çalışalım. Çünkü mid lane'i pushladım. Artık haritada yapacak başka bir hamlem kalmadı. Jhin'i öldürmeye çalışmak yerine. Ama burada base atıyor galiba. Nerede lan bu adam? O adam base'e koşmuş kanka. Adam base'e koşmuş. Allah kahretmesin. Bir de gidip tekrardan koridoru yakalamamız lazım. Vladimir'le ne zaman roam atacağız, ne zaman sağa sola yardım edeceğiz. Mid lane'deki minyonları almadan, ittirmeden hiçbir yere gidemezsin kanka. Önce mid lane'deki minyonlarını al. O crash'le o wave'i crashleyeceksin bir kere. O kulenin altına sokacaksın o wave'i. Ondan sonra az önce yaptığım gibi bot lane'e click atacaksın. Baktın çalışmadı mı gank'in, şeyin, roam'un. Geri dön, minyonları tekrardan yakala. Bak mid, mid lane'i pushladım. Tekrardan roam atıyorum. Gördü mü ki? Nice job. Eline sağlık. Alameti alabiliriz. Rabadon'a az kaldı benim. Ben bir base atayım. <laughs> Allah iyiliğini versin. Allah iyiliğini versin. Ölüşe bak. Bok çuvalı gibi öldü ya. Base atıyorum. Artık Rabadon alma zamanı. Biz Gromp'a niye vurduk alamet yerine onu anlamadım. My bad. Olur öyle, olur öyle. on üç level'ı niye ultiye verdi? Az önce açıkladım niye verdim. Ananınki. Ananınki. Buna tam olarak ananınki derler. Sağlık olsun. O zaman ben buradaki minyonları alırım. Ondan sonra base atmaya çalışırım. Still gay. Ben şimdi burada base atmaya çalışsam E tuşuna basıp tekrardan base'imi bozacaksın değil mi? Doğru söyle lütfen. Doğru söyle. Doğru söyle. Aha yapmadı. Aa, base attım. Rabadon. Let's go. Geldim.
Rabadon varsa Raba atlet. <laughs> Yemin ederim ilk defa duydum böyle bir espri. Bak sezon üçten beri LoL oynuyorum. Rabadon ve Raba atlet ilk defa duyuyorum. Patladım bu arada. Gerçekten patladım. Geldim kankalar. Ne oluyor burada? Ama adamlarda can da var. Canları fullendi. Bu ne? Öldü oğlum hepsi. Oynar mıyız buraya? C C gelirse belki. Tamam ben milyonları bırak gittim, ben bıraktım orayı. Abo. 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 Oğlum ultin de yokmuş senin. Ben <laughs> He. Ben bir base atıp sihirbaz pabuçları alayım. <clears throat> Milyonları yakalayayım. W'ye vermek iyi değil. Hayır dostlar. Ben neye veriyorsam onu verin. Neye veriyorsam onu verin. O daha iyidir. Gerçekten her şeyi al, kanonu kaçır. Süper. Klasiko. Jhin'den W gelecek kafamıza. üç, iki. Gelmedi. Güzel. Motor totemi almama gerek yok. Aldık zaten bir tane bu maç. Kafi. Ben top lane'e gidiyorum. Baron Nashor var. Şimdi biz burada niye top lane'e gidiyoruz? Niye bot lane'e tıklamıyoruz? Söyle chat. Çabuk. Niye Volibear bot? Niye ben top lane? Haritada Baron Nashor var bu arada. Haberiniz olsun. Haritayı göremiyorsunuz ondan. Baron Nashor var oyunda şu an. Ben topa geçtim. Volibear bota geçti. Niye? T P'miz yok. Volibear'da var, bizde yok. Aynen. Peki yani bunun tamam bize T P yok da ama yani bu ne sağlıyor? Bu ne demek oluyor? Bunun altında yatan neden nedir yani? Bende T P yok, evet. Adamda var. Adam bota gidiyor, ben topa gidiyorum. Niye? Olay çıkarsa adam T P atıp gelebilir. Baron'a katılabilir. Ben katılamam botta olursam. Bu kadar basit. Bir olay çıktığında buraya hızlı bir şekilde gelebilecek kişi Volibear. Ben gelemem. Bende yok. Oğlum nereye attın ultiyi? Öleceksin, çekil. Çekil. <laughs> Manyak mısın sen? Kafayı mı sıyırdın? Master, Elmas bir, Zümrüt, her şey, herkes var bu maçta.
Map açık. Ha tamam, açıksa sorun yok. Çok fark etmez. Bakalım karşı takım M R alıyor mu? M R almıyor. Ellerine ovuşturan sinek. Bakın mesela Volibear bot lane'de Yone'yi kesti, T P attı, Baron'u aldı. Gördünüz mü? Ben bot lane'de olsam buradaki fight'a asla katılamayacağım. Çünkü T P'm yok. M J daha kaçtı. Bu maç M J yok ya. Bu maç M J yok.
Herkesin içinde bir
Uh-oh. Uh-oh. Yone. Uh-oh. Ha. Bye bye.
Wonderful.
Bu ne? E mi attı o? Öğretmen misin kanka sen? Yo, değilim. LOL öğretmeniyim, olur mu o, sayılır mı? Bir tane normal Q. Bir tane kırmızı Q. Kuleyi al. beş yüz elli gold. Adam iki sekiz oynuyor. Flash atmaya değer mi diye bak. Değmez. Ejderha Ping'le. Arkadan gelen minyonları al. Base at. Ejderha <clears throat> için eşya al. Ejderhaya tıkla. Play bu. Burayı al. Aldı mı burayı? Bak şimdi. Bu ne? Aslında teklerdim de. Gerek yok. Ejderha fight'ından önce böyle bir hareket gerek yok. Lan! Son maç mı? Ne olsun? Son maç olsun mu olmasın mı? Bakayım saate. Saat sıfır sıfır kırk altı. Yani erken toplansanız aslında daha iyi olacak. Şimdi enerjik bir şekilde anlatıyorum falan filan. Yorgun olmuyorum. Ama gece oluyor. İnsanlar uyuyor falan. Sıkıntı yani benim için. Ben de yoruluyorum. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Ne kadar yorulduğuma bağlı. Ne oldu? Qiyana ile Volibear ölmüş. Ee... Aa, kafasını çarptı. Benim hasarım farkında mısınız peki? Gölge alevle birlikte. Bam güm, kafama egzat yememe rağmen adamlara vuruyorum. Neredesin Yone? Ya buradasın ya da buradasın. Değdi mi lan? İyice şey oldum. Tamam. LoL'cu erkekler performans artırıcı yerine kozmik hızlandırıcı alıyorlarmış. Ben, ben almadım. Ben bu maçı almadım. Doğru. Ben bu maçı almadım.
Ben anladım espriyi, anladım ben. Anladım ben espriyi. O, o kadar sosyal zekam var ya. Hamdolsun elhamdülillah. O kadar sosyal zekam var. Aha kayboldu cana. <laughs> Ne oluyor oğlum? Dokunduğum kayboluyor. Nasıl bu hale geldik? Allah Allah. Ne yaptık acaba? Minyon kestik galiba değil mi? Power Spike geliyor. Ne aldın da Power Spike geliyor acaba? Çok merak ediyorum. Talon? Bir kırmızı Q yok, ölmez, canı var ya bayağı. Nereden can alıyor bu? Can alan aslında bir şey de yok. Bir hani eşyası da yok can veren ekstra. Niye bu kadar? Oh! Öldüremedim ya. Lanet. Hoş geldin. Bay bay. Ah bir eşya da alabilsem. Dur. Eko geliyor. Allah. <laughs> Nice. Ee, ne alsak ne alsak. M R var mı Jhin'de? M R yok. Ne bu, siz olsanız ne alırdınız burada? Hadi bakalım.
Rakip ezip geçiyor.
Zhonya, Cosmic, Horizon, Cosmic, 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 Cosmic. Peki neden Cosmic? Cosmic'i aldık. altı yüz altmış yedi A P. Uğursuz korumayı aldık. yedi yüz, yedi yüz yedi A P. Neden? Neden uğursuz koruma değil? Uğursuz koruma daha fazla A P veriyor sonuç olarak. Neden, neden uğursuz koruma değil? Neden, niye hiçlik değneği değil mesela? Niye? Çünkü M R yok karşıda. Şimdi kozmik hızlandırıcı mı yani? Performans <laughs> arttırıcı mı alıyoruz? Hadi aldım, koşuyorum peki. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ana Baron Nashor verdik adamlara. Bir hayaletim gelsin, ondan sonra bitirelim maçı. Ha. Öldüm. Öldüm ki. Öldüm yani. Adam bana iki bin yedi yüz vuruyor iki saniyede. Baron Nashor aldık. E, Voli bir yok. Adamların götüne klik atıyoruz. Sıçtık. Ekko zaten bana, beni tekliyor. Sadece beni değil tüm takımı tekler şu anda yani. Ha, güzel. Güzel tankladık. Neyse ki kozmik hızlandırıcı. Kozmik hızlandırıcı. C C. Nasıl koşuyoruz üstlerinden? Vun.